Kanalıma hoş geldiniz. Bugün orkidelerde yaprak sararmasının sebeplerinden ve yaprak sararmalarını nasıl önüne geçebileceğimizden bahsedeceğim. Orkidelerde sıkça rastladığımız yaprak sararmalarının en büyük sebebi mantar hastalıklarıdır. Eğer orkidenizin yaprakları alt kısımlardan sararmaya başladıysa bu orkidenizi kurtarabilirsiniz. Fakat bu şekilde eğer direkt gövde kısmında sararma ve su toplama varsa bu bir gövde mantarıdır. Böyle bir orkidenin yeniden gövdeden iyileşmesi çok zordur. Gördüğünüz üzere mantarlı bir orkidede en önemli özelliği yaprakların hızlı bir şekilde sararıp dalın sararması. Eğer çiçeği varsa tomurcukların sararıp dökülmesi ya da çiçeklerin ölmesi olarak anlayabilirsiniz. Ve bu tarz orkidelerde kökler yeşil olabilir. Köklerin yeşil olması bizim için bu orkideyi yeniden kurtarmamız için bir yol verir. Hemen sizlere bakın alt yapraktan koparıp gövde mantarında nasıl sorunlar olduğunu göstereceğim. Gördüğünüz üzere bakın gövde kısmından kopardığım yaprağın uç kısımları tamamıyla su toplamış ve çürümüş. Yani bu orkidenin gövde kısmı şu anda sulu ve tamamıyla enfeksiyonlu. Bu yüzden gövde mantarı olan bir orkideyi direkt gövdeden kesmemiz gerekiyor. Bu kesme işlemiyle aslında orkidenin yeni bir keiki çıkarmasını kolaylaştıracağız. Bakın gövde kısmı çürümüş ve incelmiş. Yaprak uçları yeşil olmasına rağmen gövde kısmındaki enfeksiyondan dolayı bu orkide tekrardan yaprakları canlanmaz, daha da kötüye gider. Bu yüzden tamamıyla gövdeden orkideyi kestik bakın ve dalını da keseceğiz çünkü dalı da artık sarardı. Bu tarz orkidelerde önemli olan orkideyi kurtarabilmek. Bunun için de sararan yaprakları ve çiçekleri kopararak sadece yeşil olan kökleriyle orkidemizin yeniden canlanmasını sağlayacağız. Orkidenizin yaprakları tamamıyla sararıp dökülüyorsa endişe etmenize gerek yok. Kökleri sağlıklı ise bu orkideyi kurtarabilirsiniz. Bu tarz orkidelerde saksı değişimi yapmanıza gerek yok. Çünkü kökler sağlıklı. Saksı değişimi yapmazsanız daha hızlı sonuç alırsınız.
Burada en önemli püf nokta toz tarçın. Toz tarçın ile orkidemizi mantarlı kısmını, enfeksiyonlu kısmını kurutacağız. Toz tarçın antiseptik ve antiparazit özelliği sayesinde enfeksiyonlu bölgeyi kurutur. Buradaki mantarı kurutup bu bölgeden yeniden keiki yani yavru orkide çıkarmasına yardımcı olacak. Böyle bir orkideyi en az 10 gün sulamadan bekletmeniz gerekiyor. Toz tarçını döktükten sonra bu kısmın kuruması için 10 gün su vermeden bekletmeniz gerekiyor. Bu orkidemizi yeniden canlandırmak için sera yöntemi uygulayacağız. Bunun için bir pet bardağa ihtiyacım var. Bir pet bardağı bu şekilde üzerinden delikler açıyorum. Buradaki amaç orkidenin havasız kalmasını engelleyip sera ortamında da hava akışını sağlayarak orkidenin yeniden yoğun nem ile canlanması. Ve diğer önemli püf nokta ise orkidelerinizi sera yöntemi de uygularsanız eğer burada dikkat etmeniz gereken bol ışık alan bir yere koymak. Yani bir pencere kenarına özellikle yaprakları hiç yoksa direkt güneş alması çok önemli. Mantarlı bölgenin hızlı bir şekilde kuruyup ve kendini yeniden canlanmasına yardımcı olacak. Bakın bu şekilde pet bardağı üzerine koydum. Pet bardağı üzerine koyduktan sonra burada bir nem yoğunluğu olacak ve orkidemiz kolay bir şekilde keiki çıkaracak. Burada orkidenin köklerini 10 günün sonunda su verebilirsiniz. Normalde mantarlı bir orkideye 10 gün boyunca su vermiyoruz ki orkidenin yeniden canlanması için. Çünkü mantarlı orkideye sebep olan en büyük etkenlerden biri yanlış ve fazla yapılan sulamalardır. Bakın 10 gün orkidemi beklettim ve gördüğünüz üzere kökler griye döndü. Bu şekilde kökler griye döndükten sonra orkidenizi kenar kısımlardan gövdeye su değmeyecek şekilde sulama yapabilirsiniz. Burada bir 5 dakika bekletip bu suyu süzeceğim ve orkidemi direkt bol ışık alan bir pencere kenarına koyacağım.
Orkidemize sera yöntemi uyguluyoruz. Bunun için küçük tokalar ile bakın koymuş olduğum pet bardağı tutuyorum bu şekilde. Ve bunun üzerinde orkidemiz filizlenip yeni keiki verinceye kadar bu şekilde sera ortamında kalacak. Bunu bol ışık alan bir pencere kenarına koyun ve kökler griye döndükçe su vermeniz gerekiyor. Fakat azar azar. Ve sizlerle daha sonrasında sonucu da tekrardan paylaşacağım.
Aradan 2 ay geçti ve 2 ay sonunda orkidemdeki gelişmeyi sizlerle paylaşıyorum. Gördüğünüz üzere sera yöntemindeki orkidemde yeni bir keiki çıktı. Yani yeni bir bebek orkide çıkardım. Orkidemizin bu yöntemde hızlı sonuç çıkarması orkidemize uyguladığımız yöntemin doğru olduğunu gösteriyor. Bakın kestiğimiz gövde kısmı gördüğünüz üzere giderek kurudu ve enfeksiyon kuruyup durduktan sonra yeni bir keiki çıkarmaya başlıyor. Burada tabii ki toz tarçının çok faydası var. Enfeksiyonlu gövdenin daha fazla çürümesine, köklerin çürümesine engel oldu. Ve gördüğünüz üzere yeni bir keiki çıkardı. Henüz bu keiki çok küçük. Köklerini de yakından gösteriyorum. Bakın köklerinde çürüme olmadı ve canlandı. Kökler daha da sağlıklı şu anda. Çünkü orkidemiz bir gelişim gösterdi. Sizlere tamamıyla yapraksız diğer orkidelerimi de göstermek istiyorum. Bunlar da daha önce yapraksız olan orkidelerimdi. Gördüğünüz üzere bakın şu anda ikisi de yeni keiki yani yavru orkideler çıkardılar ve büyüdüler. Hemen sizlere özellikle son hallerini de göstermek istiyorum. Bunlar benim büyüttüğüm tamamıyla yapraksız olan orkidelerimdi ve gördüğünüz üzere bakın şu anda gayet canlı ve güzeller. Kesilen yeri de bakın yakından gösteriyorum. Toz tarçınlı kısım, gövde kısmı ve bu orkidemde yeni bir bebek orkideyken bakın şu anda büyüdü ve artık normal bir büyüklükteki orkide oldu. Ve yeni çiçek dalları da bu şekilde çıkardı. Hemen diğer çiçek dallarını da göstereceğim. Eğer orkideleriniz sararıyorsa ve hiç yaprağı kalmıyorsa bu anlattığım püf noktalara dikkat ederek orkidelerinizi canlandırabilir ve yeniden bu şekilde yeni orkideler elde edebilirsiniz. Bakın bu da diğer orkidem. Kesilen gövde kısmını yakından gösteriyorum. Bu da bebek bir orkidemdi, biraz önce gösterdim. Ve bu orkidem de artık büyüdü ve şu anda büyük bir orkide oldu. Ve gördüğünüz üzere bu orkideler sağlıklı bir şekilde gelişimlerine devam ediyorlar. Hem bol bol yaprak çıkarıp hem de gördüğünüz üzere yeni çiçek dalları çıkarabiliyorlar. Bunlar kendi büyüttüğüm orkidelerim ve sonuçlarını sizlerle paylaşmak beni mutlu ediyor. Kesinlikle anlattığım püf noktalara dikkat ederseniz orkidelerinizi canlandırabilir ve kurtarabilirsiniz. Orkidelerinizin hiç yaprağı yokken de yeniden bebek bir orkide çıkarabilir ve büyük bir orkide gibi olabilir. Umarım bu anlattığım bütün püf noktalar sizler için faydalı olmuştur. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone değilseniz eğer bana destek olmak için abone olup bol bol yorumlar yapıp yorumlar kısmında da sorularınız varsa sorabilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.